Elbet Rableri onları katından bir rahmet, bir hoşnutluk ve ebedi cennetle müjdeler. Tam olarak orada ebedi kalırlar. Muhakkak ki en büyük mükafat Allah katındadır. Ey iman edenler! Babalarınız ve kardeşleriniz imana karşı küfrü tercih ediyorsa eğer, veliler edinmeyin onları. Sizden kim dost edinirse onları, işte onlar zulmedenlerdir. Babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz ve elde ettiğiniz malların eksilmesinden veya az kârdan korktuğunuz alışverişleriniz, hoşunuza giden evler tam olarak size Allah'tan, O'nun Peygamberinden ve onun yolunda savaşmaktan evla gelip daha sevimliyse bekleyin artık. Ta ki Allah'ın emri gelinceye kadar. Vahid olan Allah emrinden çıkan fasık toplulukları doğru yola sevk etmez de. Birçok yerlerde ve Huneyn gününde andolsun ki Allah size yardım etti. Eh, o gün çokluğunuzla övünüp sevinmiştiniz ama bu çokluk düşmanı zayıflatmadı. Tek bir işinize bile bu çokluk yaramamıştı. Yer genişliğine rağmen size dar gelmişti. E, sonra da bozulup dağılarak gerisin geriye arkanızı dönüp çekip gitmiştiniz. Vakta ki sonra da Allah Resulü ile müminlere sekine, güven duygusu indirmişti. Bilip görmediğiniz ordular indirdi. İnkarcıları azaplandırdı. Bu kafirlerin cezasıdır.